Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Full matematikten güzel bir türev yorumlama sorusu seçtim arkadaşlar. Umarım anlatabilirim. Sorumuz şekilde 0-5 aralığında sürekli olan bir f fonksiyonu f1 eşittir 4, f4 eşittir eksi 6 eşitlikleri veriliyor. Buna göre öncüllerimiz var, ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur? Öncelikle f1 4, f4 eksi 6, bunu bir hayal etmek istiyorum arkadaşlar sizlerle. Şuraya bir çizelim. Şöyle bir fonksiyon var. 1 verince 4 çıkmış ve 4 verince de şöyle yapıverelim. Eksi 6 çıkmış. Yani buradan geçiyor. Demek ki benim fonksiyonum şöyle bir şey. Tabi arada kıvrılabilir. Onlar önemli değil. Sonuç olarak bu şekilde devam ediyor. Yani işaret değiştiriyor. Artıdan eksiye geçmiş bir şekilde. Artıdan eksiye geçtiyse fonksiyonun grafiği x ekseni en az bir noktada keser. Bu bir cepte. Şimdi birinci öncüle bakalım arkadaşlar birlikte. Diyor ki 2-3 aralığında f türev küçüktür 0 ise f fonksiyonu bu aralıkta birebirdir. Şimdi hayal edelim. Böyle bir fonksiyon var elimizde ve 2'ye 3 aralığında ne olduğu belli değil. Arkadaşlar türev sıfırdan küçükse bu nasıl fonksiyondur? Azalan bir fonksiyondur. Azalan fonksiyon hayal edelim şu şekilde. Gördüğünüz gibi bu aralıkta şimdi böyle bir şey bu. Arkadaşlar bu fonksiyonun ben birebir olduğunu düşünüyorum. Çünkü yatay test yaparsak bakın. Bakın. X'i çizdiğimiz zaman arkadaşlar bu şekilde x'e paralel doğrular çizdiğim zaman fonksiyonu sadece bir noktada kesiyor. Ve bu da zaten birebir demek arkadaşlar. Bunu da aldım. X eşittir 4 apsisi noktada f türev fonksiyonunun yerel minimumu vardır. Şimdi bu ne demek? Demek ki bir tane daha hayal edelim. Şöyle bir fonksiyon var. Gidiyor kendi kafasına göre. 4 de bu normalde eksi 6. Şöyle geldi. Uyduruyorum şu an tamamen. Peki bu yukarı mı gidecek? Aşağıya mı gidecek? Yani nereye gideceğini bilmiyorum arkadaşlar. O zaman bu ifade gerçek değildir. Bunu bilemem. Olabilir, olmayabilir de. Her zaman dediği için 1 ve 2 C şıkkını seçtim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar lütfen kendinize çok iyi bakın.